Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunanistan medyasında yine gündem Türkiye. Biz alıyoruz, onlar satıyor. Değerli izleyenler, Türk savunma sanayinde atılan büyük adımlar Yunan basınında karşılık buldu. Pentapostagma'da yer alan haberde, Türk savunma ve havacılık sanayisinin çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü ve birçok ürünün ihraç edildiği belirtildi. Türkiye, savunma ve havacılık sanayisinde yaptığı projelerle ses getirmeye devam ediyor. Komşu ülke Yunanistan da bu ilerleyişi yakından takip ediyor. Yunan medya kuruluşu Pentapostagma'da, Türkiye silah ihracı derken Yunan donanması kırk dört yeni torpido bekliyor başlıklı haberde, Türkiye'nin savunma sanayisindeki ihraç başarısına dikkat çekildi. Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarısının öncüsü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu belirten haberde, silah sektörü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüzde yüz Türk malı malzemeyle donatılması gerektiği yönündeki iddialı çalışmalarının öncüsü ve egemenliğin simgesi olarak görülüyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin savunma sanayi alanında rekorlar kırdığını belirten yazıda, iki bin yirmi birde savunma ve havacılık sanayi üç milyar iki yüz yirmi dört milyon yedi yüz seksen altı bin dolarlık ihracat rekoru kırdı ve Türk savunma ve havacılık sanayi ihracatı son on yılda dört katına çıktı. Türk İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle, bu ihracatın yüz yetmiş iki ülkede gerçekleştiğini ifade ederek savunma ve havacılık endüstrilerinin en büyük katma değerli ana sektörlerden biri olduğunu belirtti denildi. Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayisinde birçok ürünü ihraç ve ihracat yaptığını ve bu sayının giderek arttığını belirten yazıda, son yıllarda geliştirdiği araç, ekipman ve alt sistemlerle Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltan ve yurt içi kullanım oranını yüzde seksene çıkaran savunma sektörü, bu ürünlere pazar bulmak için de yoğun çalışmalar yürütüyor. Bu kapsamda Türk savunma ve havacılık sanayisinin birçok ürünü ihraç ediliyor ve ihracat yapan ülkeler giderek daha fazla hale geliyor. Türkiye İhracatçı Birliklerine göre Türkiye'nin ihracatı geçen yıl yüzde otuz iki virgül dokuz artarak iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış yedi milyon altı yüz yetmiş altı bin dolar oldu. Savunma ve havacılık sanayi ise yıllık yüzde kırk bir virgül beşlik ihracat artışıyla Türkiye ortalamasını geçti ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin bu alanda işbirliklerini genişlettiği ve gittikçe büyüdüğünü belirten haberde, Türkiye savunma alanında işbirlikleri yapmaya devam ediyor. Türk savunma şirketi Aselsan, Zargana denizaltılarının torpido karşı tedbir sistemi ve Aselsan Mitos'un Vectis haritalarına dayalı elektronik navigasyon sisteminin ilk ihracatını Pakistan ve Endonezya'da yapacak. Aselsan'ın bir diğer önemli ihracat faaliyeti, Pakistan için üretilen ilk MİLGEM için gerçekleşti. Pakistan MİLGEM'in birinci gemisinde hizmet verecek olan fabrika, iki Aselsan Mitos'un Vectis'in kabul testleri Aselsan Macunköy tesisinde tamamlandı denildi.